Durana, müminler İslam'a karşı durana, biraz öfkelenip kafayı taksa, esir mi olurdu Mescid-i Aksa? Saldırıyor kafir, saldırıyor Siyonist gözü. Müslümanlar sanki mezarda ölü. İslam toprakları oldu kan gölü. Akan bütün kanlar hak için aksa, esir mi olurdu Mescid-i Aksa? Bulunmaz mı? Çare nedir bu illet? Böyle hayat sürmek ne büyük zillet. Müslümanım diyen bu kadar millet, İslam gözü ile kendine baksa, esir mi olurdu Mescid-i Aksa? Mescid-i Aksa'nın kurtulacağı günleri de elbette göreceğiz. Mescid-i Aksa'nın yeniden kimliğine kavuştuğu günleri de göreceğiz. Bu umutlar asla Müslümanın dünyasında sönmeyecek. Biz birlik ve beraberlik olursak, bir ve beraber olursak, ayrılıkları ve gayrılıkları kaldırırsak, aziz kardeşlerim, önümüzde duracak hiçbir güç yoktur. Çünkü biz geçmiş medeniyetimizde, geçmiş ecdadımızın medeniyetinde dünyaya adalet dağıttık. Dünyayı bir nizama soktuk. Dünyayı yine nizama sokacak olan bizleriz. Dünyayı yine adaletle dolduracak olan İslam fedaileri ve İslam gönüllüleri olacak.